Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Muhtar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir, sağlık sıhhat yerindedir. Çoluk çocuk da iyidir umarım. Öpüyorum yanaklarından. Canlarımın içi. Kanalda oyun oynuyoruz abi. Klasik aslında. Burada fark yaratacak olan şey muhabbet, sohbet. Özellikle de canlı yayınlar ayağı diyelim. Gelirseniz hep beraber gülmeye, eğlenmeye devam ederiz. Amacım farklı oyunlarda oynamak. Yeri geliyor izometrik action RPG'lerde biraz fazla giriyorum, çıkamıyorum. Şu an mesela en azından bu video çektiğim tarih itibariyle Path of Exile 2'de şu an deli atıyoruz, çılgın atıyoruz. Ama kanala şöyle bir göz gezdirirseniz eski videolardan da göreceksiniz ki birçok çeşitli oyunu da oynamayı seviyorum. Ta Atari döneminden gelen bir alışkanlık bu. Atari salonlarından evdeki bireysel Atari'lere, değil mi? Personal computer muhabbeti gibi bireysel Atari'lere, oradan bir efendime söyleyeyim internet kafe tuzağı, bataklığı derken kendi bilgisayarım ve işte yıl olmuş kaç, yayıncılık vesaire derken inanın hiç aklımın ucundan geçmezdi aslında bu tarz bir şey olacağı, işin yöneleceği ama oldu mu da oluyor. İyi ki de oldu açıkçası. Ben şu an için gayet keyif alıyorum. <clears throat> Ben buyum abi, aynen. Ben böyle bir adamım yani. Hani biraz canlı yayınlara gelirseniz zaten nasıl bir adam olduğumu göreceksiniz. Videolarda bile belli ediyor. Muhabbeti seviyorum. Gülmeyi, güldürmeyi seviyorum. Eğlenmeyi, eğlendirmeyi seviyorum. Bu demek değil ki her zaman bir Jim Carrey edasında takılacağız. İşte durmadan karnınızı ağrıtacak şekilde sizi güldüreceğim. Şebek gibi oradan oraya zıplayacağım. Böyle bir şey yok. Ama genel olarak sohbetli, güzel vakit geçirebileceğiniz bir yer olsun isterim. Bir önceki video bayağı eskiydi. Böyle bir güncellemiş olduk. YouTube'dayız abicim. Canlı yayınlarda YouTube'da. Zaten YouTube'da yer alan bir video olduğu için aklıma gelmedi bile ama yine de belirtelim. Peki canlı yayınlar ne zaman? Haftanın 5 günü, hangi 2 gün yokum abi? Önce onu söyleyeyim. İnsanlar şaşırabiliyor çünkü. Çarşamba ve cumartesileri yokuz. Kafa tatili. Geri kalan 5 gün akşam 8'den gece 1'e kadar, eğer ekstra başka bir şey olmazsa diyelim. Bu süre bazen uzayabiliyor. Henüz hiç kısalmadı ama olur abi, hastalıktı, şuydu, buydu, kıldı, tüydü. Yani insanlık hali bu. O zaman belirtiriz. Bunların telafileri zaten ayrıca olur. Fakat standart olarak bu şekilde işliyor. Rehber videoları var belirli oyunlara göre. Onun dışında eğlenceli videolar da yapmaya başladım. En azından kendimce ve yapmaya da devam edeceğim. Umarım onlara da bakar göz atarsınız. Her zaman da sadece oyunu ne kadar iyi oynayabilirim ya da bu oyundaki işte gizli eşyalar nerede vesaire gibisinde takılmaya gerek yok. Biraz keyfini çıkartalım derim. Ama canlı yayınları beklerim. Cidden canlı yayınları beklerim. Orada çünkü başka bir atmosfer oluyor. Birebir iletişim çok daha değişik oluyor.
Gelirseniz muhabbet, sohbet takılırız canlarım benim. O zaman öpüyorum hepinizi. Merak etmeyin, ben lafı uzatmayı seven bir adamım. Uzatırız. Siz o konuda bir derdiniz tasınız olmasın. Ama ziyaretinde kısası makbul. Ben de değil ama canlı yayınlarda uzun ziyaret. Ben burada sizin evinize bir nevi gelmiş olayım. Bunun kısası makbul diyelim. Akşamları uzatırız gelince. Öptüm. Görüşürüz. Baş başlar. Dırırırı. Bitti mi? Bitti bitti. Yok bit. Kapat abi tamam. Çekme abi tamam.